Birinci sorumuz. Şekilde verilen bölme algoritması için aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? A şıkkına bakalım. A şıkkında A eşittir B çarpı C artı K bölme işleminin sağlaması. C 4 ise K 5'tir. C'nin 4 olduğunda K'nın 5 olmasını engelleyen herhangi bir maddemiz, herhangi bir kuralımız yok. O yüzden bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Kesinlikle yanlış olanı arıyoruz. B yani bölen kalandan büyüktür. Kesinlikle doğrudur. Kalansız bir bölme işleminde B sayısı A sayısının bir bölenidir ya da çarpanıdır. Kesinlikle doğru. Kalan 0 ise A B'yi tam bölüyor veya B A'yı tam bölüyor denir. B eşittir 6 için bölüm kalanlı ise K sayısının 6 farklı değeri vardır. Eğer 6 ise ve kalan bölen 6 ise kalan 5 olabilir, 4 olabilir, 3 olabilir, 2 olabilir, 1 olabilir. Ancak kalanlı olduğu için 0 olamaz. 5 farklı değeri vardır. Burada 6 farklı değer demiş. E şıkkı yanlış olan cevabımız. İkinci sorumuz bir şekilde anlatılmış. Yukarıdaki verilen bölme makinesinde x sayısı bölünen, x sayısı bölünen, y sayısı bölen, z sayısı bölüm, t sayısı kalanı temsil etmektedir. Yazalım. X 0 olmadığı durumda z 10 ve x'in farklı değerleri için t'nin alabileceği değerler toplamı 171. Bakalım x, y'nin değerini bilmiyoruz. Z 10 olduğunda t'nin alabileceği maksimum değere t diyelim. Ve tüm t'lerin alabileceği değerler toplamı 171'miş. Bakın t'ler toplamı 1, 2, 3, nokta nokta t'ye kadar sayılar. Ardışık sayıların toplamı baştaki ile sondakini toplayın, 2'ye bölün ve terim sayısıyla çarpın. Sonuç 171 çıksın. 171 kaça bölünür bakalım. 171 9'a bölünüyor. O zaman 9'a bölünen bir ifade olması gerekiyor. 17 18 olabilir veya 18 19 olabilir. Galiba T 18 olduğunda sağlıyor. Evet, 18 için sağlanıyor ifademiz. T'yi 18 bulduktan sonra X'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Bakın T'nin en büyük değeri 18 ise T'nin en büyük değeri 18 ise bölenin değeri 19 olmalı. Çünkü burası en fazla 18 oluyormuş. Burası ise 10 olarak verilmiş bize. Sağlamayı yaparsak 19 çarpı 10'dan 190, 18 daha 208 olacaktır. Üçüncü sorumuz.
Bakın 3. soruda bir öğrenci yüzler basamağındaki bölmeye başlayacakken birler basamağından başlayarak ters yönde örnekteki gibi işlem yapmıştır. Her şeyi tersten almış. Yani 589'u değil 985'i bölmüş aslında. Her şeyi tersten yazdığı için biz bu işlemi şöyle yazarak yapsak olur galiba. Yani 985 ve 96 yazsak aynı sonuçları bulacağız. Nasıl bulacağız bakalım. 5, 2, 0. Bakın tersten yazılışı. Aynı şekilde devam etmiş. Bunu da tersten yazmış. Yani 42 yerine 24 yazacağız. Kalan da 1 olacak. Şu işleme bakarsak. O zaman verilen soruya bakalım. Yaptığı bu hataya göre ABC 3 basamak sayısını 8'e böldüğünde bölüm 34 kalan 300 olmuştur. Bakın 985 için işlem doğru oluyor burada. O zaman ABC yerine CBA sayısıyla işlem yapıyor. CBA sayısı 34'e bölündüğünde 8 bölüm 8 ya da kalanı ise 300. Kalanı ise tersten okuyacağız. Yani 300 değil 0, 0, 3 olacak. Yani 3. CBA sayısı 34 çarpı 8 240 32 daha 272 artı 3 CBA eşittir 275 olacaktır. ABC sayısı ise buradan 572 olur. Sorumuzda ise rakamları çarpımı kaçtır diye sorulmuş. 5 kere 7 35 çarpı 2 70 olacaktır. Dördüncü sorumuz şekil 1, 2, 3 var. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm ve sonuç var. Kutuların içerisine birbirinden farklı pozitif rakamlar yani 1'den 9'a kadar rakamlar yazılacaktır. Bakalım buna göre sonuç 1 ve sonuç 3'teki sayıların toplamı en az kaçtır? Birinci bölümdeki sayıların toplamı 4 ile tam bölünecek. İkinci bölümün toplamı 5 ile, üçüncü bölümün toplamı 9 ile tam bölünüyor. Bunlara dikkat ederek yerleştirmeye çalışacağız. Bir kere 9, 8, 7 gibi en büyük rakamları mümkünse kullanmayalım. Buraya 7, buraya 8 veya 8, 7 değiştirebiliriz duruma göre. Bakın şimdi ve burada da mümkün olduğunca küçük sayıları kullanalım. 1, 2, 3 gibi. Ancak çarpma yapacağımız için 1'i kullandığımız, etkisiz elemanı kullandığımız yere diğer büyük sayıları yazmakta fayda var. Mesela 5'i buraya yazarsak 1 kere 5 5 ama 2'nin yanına yazarsak 10 oluyor. O yüzden 1, 5, 6'yı buraya tercih edelim. 9, 1, 10, 2 daha 12, 4'ün katı. 5, 7, 12, 3 daha 15, 5'in katı. 8, 6, 14, 4 daha 18, 9'un katı. Bunların çarpımları 12, 24 edecektir. Burası ise 6 kere 5 30, 30, 24 daha 54 olur.
Beşinci sorumuz. ABC birbirinden farklı rakamlar olmak üzere ABC, ABC 6 basamak sayısının 5 ile bölümünden kalan C. C sayısı zaten 5 ile bölümünde son basamağı, birler basamağına bakarız. Yani C sayısı 0, 1, 2, 3, 4 rakamlarından herhangi birisini alacaktır. 8'e bölümünden kalan C, bu şu demektir. AB 2 basamaklı sayısı 8'in katı olacak demektir. 9 ile bölümünden kalan 2C. Buradan yazalım. AB eşittir 8'in katı. Şimdi bakın 9 ile bölümünden kalan 2C kalıyorsa AB, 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 A, bakın iki tane AB var. Bunların toplamı 9'un katı olmalı. Dolayısıyla iki şeyin, bir şeyin iki katı daha doğrusu 9'un katı olamayacağı için kendisi 9'un katı olmalı. Yani AB 9'un katı olmalı. Hem 8'in hem 9'un katı bir sayı arıyoruz. 8 kere 9 72 en kolay cevabımız ve tek cevabımız. AB 72. O zaman en büyük değeri nedir diye soruyor. 7, 2, C'ye de kalanlar içerisinde alabileceğimiz en büyük değer 4 olduğu için 7 kere 2 14, 4 de orada 18 olacaktır. Altıncı sorumuz şekildeki 6 baloncuğa birinci baloncuktan başlanarak saat yönünün tersine doğru 5, 6, 7, 9, 10 ve 12 sayıları yerleştiriliyor. Yalnız bunların sırayla yerleştirildiğini düşünmeyelim. Şuradaki şartlara göre yerleştiriliyor. Birinci şartımız ilk 3 baloncuğa yazılan sayıların toplamı 6'nın katıdır. Son 3 baloncuğa yazılan sayıların toplamı 5'in katıdır. İlk 5 baloncuğa yazılan sayıların toplamı 8'in katıdır. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz lazım. İlk 5 baloncuğun 8'in katı olması için hangisini çıkartalım? 12, 20, 29, 36, 40, 42, 47. Tekrar ediyorum. 12, 21, pardon yanlış topladım herhalde. 12, 21, 28, 30. Altıncı sorumuz. Şekildeki 6 baloncuğa birinci baloncuktan başlanarak saat yönünün tersine doğru 5, 6, 7, 9, 10, 12 sayıları yerleştiriliyor. Bakın yalnız yerleştirilme buradaki şartlara göre yapılıyor. İlk 3 baloncuğa yazılan sayıların toplamı 6'nın katı. Son 3 baloncuk 5'in katı. İlk 5 baloncuğa yazılan sayıların toplamı 8'in katıdır. O zaman toplam 6 baloncuk olduğuna göre hangisini dışarıda bırakalım ki toplam 8'in katı olsun? 12, 10 daha 22, 9 daha 31, 7 daha 38, 44, 49. 9'un dışarıda kalması gerektiği çok net gözüküyor. Evet, 9 burada olacak. 9'u buraya yazdıktan sonra 5'in katı olması için yazabileceğim sayılar. 9, 6 daha 15. Buraya 10 ya da 5 yazarsam 25 olacaktır. 5'in katı olacaktır. Ama ilk 3 sayının İlk 3 sayının 6'nın katı olması gerektiği söylenmişti. Şurada 12'yi kullanalım kesinlikle. 12'yi, 5'i ve 7'yi kullanırsak, 5'i ve 7'yi kullanırsak toplam 24 ediyor. Evet, 6'nın katı, son 3 balon 5'in katı, ilk 5 balon 8'in katı şartlarını sağladık. 4. ve 6. balona yazılabilecek en büyük sayılar 10 ile 9 olur. Yani cevabımız 19 olacaktır. 7. sorumuz. Yukarıdaki kutuların içine sığabilecek hediye paketlerinin sayıları kutuların alt kısımları şekildeki gibi yazılmıştır. Her kutu en az bir kere kullanılmak şartıyla kutuların içinde kendi kapasitelerinin aşağısında hediye paketi konulmayacaktır. Buna göre 239 hediye paketi için en az kaç kutu gerekir? Bakın 239 4 tane olsa 240 eder. 3 tanesi yeterli. 180 tanesini burada harcadık. 180'i çıkarırsak 59 kalır. 59'un 35'ini burada harcayalım. 59'dan 35 çıkarırsak 24 kalır. 24'ün 20'sini burada harcayalım. 4 kere 5 20. 2 tanesini de burada harcarsak 2 kere 2 4. Bakın 3, 1 daha 4, 4 daha 8, 2 daha 10 tane kutu kullanılmış olur. Altıncı sorumuz bir iş makinesi ABC 3 basamaklı sayısı var. Eğer kepçesi AB santim kadar aşağı indirilirse yerden yüksekliğinin 9'a bölümünden kalan 4 oluyor. ABC eksi AB eşittir 9'a bölümünden kalan 4. Hemen işlemimizi yapalım. Birler, onlar ve yüzler şeklinde. Burası 1, burası 10. Çıkarırsak 100A'dan 10A çıkarsa 90A. 10B'den 1B çıkarırsak 9B ve C olacaktır. Eşittir 9'un katı artı 4. 9'un katı, 9'un katı, buradan C kesinlikle 4 olmak zorunda. C'yi 4 bulduktan sonra ikinci bilgi. CB santim kadar kaldırılırsa yani artarsa ABC artı CB eşittir 11'in katından 3 fazlaymış. 11M artı 3. 100A artı 10B, 1B de burada 11B. C 10C de burada artı 11C eşittir 11M artı 3. Bunlar zaten 11'in katı. 100A'da 99'u çıkarırsak, 11'in katı olan 99'u çıkarırsak burada 1A kalacaktır. A eşittir buradan 3 olmalı. 11'in katı yani 14 olamayacağına göre A 3 olmalı. A3, C4, B'yi de en fazla 9 alabiliriz. En büyük ABC sayısının rakamları toplamı kaçtır? 3, 9, 12, 4 daha 16 olacaktır.